Bil ki aziz kardeş, ismi Celal alel ekser nevilerde külliyatta tecelli eder. İsmi Cemal ise mevcudatın cüziyatına tecelli eder. Bu itibarla nevilerdeki cud-u mutlak, çeşitlerdeki sınırsız cömertlik celalin tecellisidir. Cüziyatın nakışları, şahısların güzellikleri cemal, cemalin tecelliyatındandır. Ve keza celal vahidiyetin tecellisinden, Allah'ın birliğinin tecellisinden, cemal dahi ehadiyetin tecellisinden zahir olur görünür. Bazen de cemal celalden tecelli eder. Evet, evet, cemalin gözünde celal ne kadar cemildir. Celalin gözünde dahi cemal o kadar celildir.